Arkadaşlar selamlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta Issız Ada serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, en son hatırlayacaksınız neler yapmıştık. Adaların etrafını biraz dolaşmıştık, yani Issız Adayı biraz dolaşmıştık komple. Ve e, tekrardan evimize geri dönüş yapmıştık ve ufak bir maden gibi bir şey bulmuştuk sanırım. O madende vakit geçirmiştik. Eee... Ve arkadaşlar ben oradan altı tane kaktüs buldum ve bu kaktüsleri ektim. Ee, bunların büyümesini bekleyeceğim. Büyüyorlar mı büyümüyorlar mı bilmiyorum da. Buraya bir şey açtım abi işte. üç birimlik bir alan açtım. Aşağıya tabii ki toprakla döşedim. Ee, kum serpiştirdim üzerine. Çünkü e, kaktüsler ve şeker kamışları kumda daha çabuk büyüyorlar abi. Neyse efendim, velhasıl kelam ben bu bölümde ne yapmaya karar verdim? <laughs> Öncelikle bir şuranın kapısını yap yapayım yani. Öncelikle bir şuranın kapısını yapayım da. Abi bu bölümde ben şuna karar verdim. E, geminin içine taşınacağım arkadaşlar. Geminin içinde yaşayacağım. Hani böyle bu şekilde ortalıkta durmak yerine geminin içerisinde bir alan yaparsam kendime sanki e, daha iyi olur gibi hissediyorum böyle. Daha şatafatlı olur gibi hissediyorum. E, sandıkları falan tek tek içeri taşır mıyım taşımaz mıyım bilmiyorum ama sanki geminin içerisine yerleşirsem daha mantıklı olur gibime geliyor. Hani e, burayı komple şuradaki sandıklar hariç buranın tamamını komple şeye taşımak istiyorum abi. E, geminin içerisine taşımak istiyorum. Yapsak mı yapmasak mı ona karar veremedim şu an tam olarak da. E, büyük ihtimal yapacağız gibi. Bu arada bunlar e, geçen bölümden kalan materyaller. Eritmelerini falan yeni tamamlamışım. on altıncı seviyeye ulaştık gördüğünüz gibi. Şöyle kırk tane daha demirimiz oldu. E, ne yapalım abi dilerseniz? İlk önce bir oranın kapısını yerleştirelim. Ondan sonra gidelim oraya yerleşelim ya ufaktan. Bence yerleşelim abi. Şuradan şeylerimi alayım. Kömürlerimi falan alayım. Ee, en çok crafting table bana adada lazım olacak galiba ya. Keşke crafting table'ı kırmasam mı falan diye düşünürken çoktan kırdım bile abi. Ben bu şekilde hani bu sistemin daha güzel olacağına inanıyorum ya. Bakalım yani nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok. Şimdi hocam ben buradakileri nasıl alacağım elime? Şöyle herhalde tek tek al- alıp yerleştireceğim abi. Tek tek alıp yerleştireceğim. Bunlar elmastır yani. Bunları kullanmaya kıyabileceğimi zannetmiyorum. Seni şeyle alacağız galiba. Nasıl alıyorduk seni ya? Yani bir şekilde almayı başardım. Tamam. En son gelip şuradaki chest'i alırım abi. Bu arada burada da bayağı güzel bir alan açılmış oldu. Ee, ben burayı da farm için kullanabilirim. Haberiniz olsun. Yani burayı da tarla için kullanabilirim. Şuradan çitleri çekerim. Ee, burayı da bal kabağı tarlası yapalım ya, ya da karpuz tarlasının e, sayısını arttırabilirim. Bilemiyorum ama muhtemelen burayı da tarla olarak kullanacağım. Yani özetle adayı e, tam kapasitesinde kullanacağız ya. Kendi yerleşimimizi geminin içinde yapacağımızdan dolayı adayı tam kapasitede kullanabilmiş olacağız ki bu güzel bir şey bence yani adayı tam kapasitede kullanabilmek.
Bu geminin üst kısmına da ileride yerleşimler yaparız. Bir şeyler yaparız yani ama, e, şimdilik bu şekilde iyi gibi abi. Aşağısı da gayet geniş yani. Ben burada sıkışacağımı falan düşünmüyorum. Öncelikle bir gelelim abi, şunları ayarlayalım, tamam mı? Öncelikle fırınlar. Fırınları ne yapsak acaba? Şurayı ben yatak kısmı falan yapmak istiyorum ya. Hatta orayı ben bir önceden yapayım. Abicim burası yatak kısmı, tamam mı? Bir de, e, şey olur, bunun yanına iki tane chest yaparız. Birisinde işte o günlükler zart zurt olur. Birisinde de gündelik materyaller olur artık. Bu arada bir öksürme sesi falan filan mı geldi ya? İnanılmaz derecede tırsıyorum böyle durumlarda, biliyor musunuz bilmiyorum ama. İnanılmaz derecede tırsıyorum. Neyse efendim. Şurayı komple şey mi yapsak acaba? Komple, e, bir, e, fırın alanı mı yapsak altılı bir şekilde? Şöyle bakalım kaç birimmiş burası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birimmiş. Ee, o halde şöyle yapabiliriz. bir, iki, üç, bir birim boşluk, bir, iki, üç şeklinde yapabiliriz. Aynı zamanda bunun ortasına da crafting table'ı koyabiliriz. Şuraya da crafting table'ı koyduktan sonra yanlara iki tane örs koyarız. Ee, <clears throat> kötü durdu değil mi? Kötü durdu. Şunların yerini bir değiştirebilir miyiz abi ya? Şunların yerini bir değiştirelim de. Ben sürekli bire basıyorum, elime torç geliyor, hoş şeyler olmuyor yani. O zaman bunun üzerine crafting table koyalım. Şöyle. Şunu bir kırar mısın abicim? Bunun üzerine crafting table'ı koyalım abi. Ee, yanlarına da şey koyalım abicim işte. Yanlarına da örsleri koyalım. Nasıl olur bilmiyorum ama. Yani ötekinden daha mantıklı abi. Ötekinden daha mantıklı bence. Aynı sistemi karşıya da yapabilirim ama şimdilik o kadarına gerek yok. Şimdilik böyle dursun. Ve şimdi bu elimizde bulunan mevcut kömürleri altıya böleceğiz abi. Şöyle otuz iki otuz iki yaptığımız zaman altıya bölünmüş oluyor ki otuz ikişer tane kömür, e, gayet yeterli gelecektir bizimkilere. Hatta bak size bir şey söyleyeyim mi? Ben chestleri de buraya taşıyabilirim abi. Ben chestleri de buraya taşıyabilirim yani. Bunu net söyleyeyim. Hatta bu bölümde, e, taşınmayı gerçekleştirebiliriz. Bir saniye önce bir gidelim yatalım. Güzel oldu ya aslına bakarsanız. Güzel oldu abi yani bence. Gayet hoş. <clears throat> Şimdi şunu yerine koyalım. Aa, bir saniye, biz neyi unuttuk? Heykelimizi unuttuk abi. Heykelimizi dediğim hani zırh setimizi sergilediğimiz alanı unuttuk. Zırh setini nereye yapabiliriz? Ee, yatağın ucuna yapabilirdik aslında. Yani yatağın tam tepesinde güzel durmaz da şuraya da sığmaz muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum yani. Ee, şuraya yapsak abi. Tam yatağın tepesinde bir, e, zırhın durduğunu görmek ve o zırha bakarak uyanmak falan nasıl olur? Şu an onu düşünüyorum. Ee, hoş olmayacağını tahmin ediyorum ama. Şu kafalı düzgün yerleştirir misin abi? Niye kafalık düzgün yerleşmiyor? Niye bana yamuk gibi geliyor yani?
Abi. Kafalık bana niyeyse düzgün yerleşmiyor gibi geldi ama, e, böyle duracak yani. Burada yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Şuraya da bir torç atalım abi. Etrafı aydınlanmış olsun. Ee, haydi bakalım gidelim şimdi chestleri bir bir buraya taşıyalım. Zor olacak. İşin açıkçası zor olacak yani. Ha, aynı zamanda arkadaşlar chestlere örs vasıtasıyla isim falan verebiliyoruz yani. Bu chestlere isim verme olayını da bu bölümde yapabilirim. Bu sayede kenarına, e, tabela koymamıza lüzum kalmaz abi. <clears throat> Aynen öyle ya. Bu, bu sayede kenarına bir şeyler yazmamıza gerek kalmaz ve hani gayet hoş olur bu. Şöyle gelelim abicim buraya. <clears throat> Adayı tam kapasiteyle kullanmış olacağız en azından. Sandığı alalım abi. Gelelim şu örsün birine. Sandığı isimlendirelim şöyle. Ee, ne diyebiliriz sandığın ismine abi? Görev kitapçıkları. Görev kitapçıkları mı desek? Görev kitapları mı desek? Görev kitapları abi. Görevle alakalı kitaplar yani bunlar. Yerleştir abi şuraya. Buraya baktığın zaman zaten şurada görev kitapları yazıyor. Ee, gerçi bunu yapmamıza gerek var mıydı bilmiyorum. Dışarıdan yine şey duracak da. Klas olur be abi. Ben şu an saçma bir şey yaptığımı fark ettim. Ama klas olur yani. Çiftlik görevleri, mimari görevler, ondan sonra savaşçı görevleri mi vardı? İcat görevleri, diğer görevler, savaşçı görevleri, nether görevleri, dokuzuncu gün, kitap ve kalem, fazladan kitap, fazladan kitabı da buraya yerleştiriyorduk. Benim aslında bunu yapmama hiç gerek yoktu değil mi? Şu an inanılmaz derecede saçma bir şey yaptığımı hissediyorum yani. Taşımayalım abi. Orayı buraya taşımayalım. Çünkü orayı komple ben getirir buraya taşırsam ben eminim ki çok büyük karışıklıklar olacak. Çok büyük sıçış durumları yaşanacak yani, ben eminim. Felaket derecede sıçarız yani oradan buraya taşırsam. Çünkü burada ekinleri şey yap, hasat et, ondan sonra tekrardan ek falan filan. Ondan sonra orada ektiklerini getir buraya koy, buradan eksiklikleri al. Oraya git falan. Oho, ölme eşeğim ölme abi. Ölme eşeğim ölme. Sadece görev materyalleri kalsın burada. Sadece görev materyalleri kalsın. Sırf şekil olsun diye de şurada bir sandık dursun. Bu sandığa da ne diyelim? Buraya ne dedik abi? Biz görev kitapları dedik. Buraya da şey diyelim ya. Aynı görev kitapları diyelim, geçelim. Bir tane de şunu da yapalım da çok yıpranmasın örs. Örs. Ha, olur da sığmazsa şey yaparız yani. Buna koyarız en azından. Bu arada bir bir büyülerimi ben boşa harcamış oluyorum. Az önceki gördüğünüz, e, saçmalıklarımla. Olsun, sağlık olsun. Ya şu kenarda dursun artık. Şimdilik yapabileceğim pek fazla bir şey yok. Zaten hani fırınları falan buraya taşımam yine bana sıkıntı çıkartacak elbette ama.
Ya çünkü şimdi mantıken düşüneceğimiz zaman bir loot yaptığımız zaman direkt olarak şuradaki merkeze geleceğiz. Burada dağıtacağız. Daha sonra ekim pişim işlemlerini gemide yapacağız. Sonra tekrardan buraya geleceğiz falan. Bilmiyorum benim taşınmam iyi mi oldu kötü mü oldu da. Bilmiyorum yani şu an, e, karar verebilmiş değilim. Şey yapabilir miyiz? Şu meşe odunlarını alabilir miyiz? Şimdi güzel bir şey yapacağım abi. E, buranın maden girişi olduğunu belli etmek adına. E, ama sanki bu güzel şeyi yapmasam ortalık daha güzel gözükecek gibime geliyor ya. Niye bilmiyorum. Sanki bunu yapmasam daha iyiydi gibi. Aa burası ma- mağara girişi falan değil ki abi. Ben hangi mağarada yaşıyorum ya? Burası mağara girişi falan değil ki. Burası şey abi, mağara girişi şu ilerisi ulan zaten burayı düzenledik. Burası bizim o diğer chest'i koyduğumuz alan. Of, kafa beyin uçtu. Kafa uçtu abi. Az önce benim kafa uçtu. Şuradan bir toprak alalım. Bu toprağa gidelim. Şuradaki boş mekana yerleştirelim. Gelelim ondan sonra buraya tekrar bunu koyalım. Ee, şimdi. Abi ineklerin sesinden beynim düdüklendi yalnız ha. Şimdi arkadaşlar bir adet demir golem yapmak istiyorum ama bu demir golemin adada kalacağından emin olmak istiyorum. Nasıl bir şey yapabilirim diye düşünüyorum şu an. Hani adanın etrafını komple çitlemek en son seçenek olsun istiyorum. Çünkü o bayağı zaman alacak bir şey. Ee, demir golemleri kalenin içerisine koyabilirim aslında. Maksat zaten görevlerde var, iki tane demir golem yap. O iki tane demir göre- golem yap görevini yapmış olalım diye yapacağım zaten bunu. Abi bir şey soracağım. Size öyle eşek kadar geniş alan verdim ben. Siz niye böyle kıyıda köşede takılıyorsunuz? Bu arada abi şey, köylülere odun ver, toprak ver, ekim yapsınlar, iş yapsınlar dediniz de benim bildiğim kadarıyla bu köylüler sadece öyle boş boş duruyor abi. Yani ekim biçim yapmıyorlar. Belki siz bir moddan, mod paketinden bahsediyor olabilirsiniz. Emin değilim. Neyse o zaman çok boş durmayalım abi. Çok boş durmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Ee, ne yapalım biz abi? Şöyle iki birim buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki birim de şuradan. Burayı balkabağı tarlası yapalım. Şuralara çitleri çekelim abi. Burayı balkabağı tarlası yapalım. Hatta nasıl yapıyorduk biz? Hani ee, buraya su dökmeden tabii ki onu yapmam pek fazla mümkün değil. Şuradan bana aynen ver sütü abi. İçeyim şunu, su doldurayım. <clears throat> Gel abi. Dök buraya. Gel abi. Dök. Gel. Dök. Gel. Dök. Bir tane daha dökeceğiz mecburen. Gel. Dök. Nereye döktük ya? Hmm, şuraya. Tamam. Burası oldu. Hatta şimdi şeyi hesaplayalım abi. Bir böyle, bir böyle. Böyle, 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 böyle. Onun da aynısını simetrik olarak buraya yap. Hop, sil şunu. Hop, sil şunu. Sil, sil. Uğraştıracaksın illa değil mi?
Bunun etrafına bir de çit çekelim. Ee, e, girişi nereden olacak süper zeka? Sen bunu buraya yaptın ama girişi nereden olacak bunun? Girişi hani buradan geleceğiz. Balkabağı turtalarını geçip karpuzlara mı gideceğiz abi? Nice düşünce. Harika düşünmüşüm. İnanılmaz derecede harika düşünmüşüm ya. Tu beynime. Hmm. Alışırız ya, alışırız. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Niye abi zurnanın zırt dediği yerdeyiz? Çünkü e, ben gerizekalısı adaya bir tane bile crafting table'ı bırakmadığımdan ötürü seyyar crafting table'la mı dolaşacağım ortalıkta? Elimde crafting table'la dolaşacağım herhalde ortalıkta. Şöyle yapalım efendim. on üç taneden ne kadar çıkıyor böyle. Bunlar bizim çit ihtiyacımızı falan karşılar diye tahmin ediyorum. Ya tam bir kütüğüm abi. Tam bir kütüğüm yani. Bilmiyorum ya. Tuttum buradaki sistemi götürdüm. Geminin içine taşıdım. Seyyar sistem yaptım sözde. Ay, seyyar şeyle mi gezeceğim? Çalışma masasıyla. Neyse. Şimdi fazla gelmez umarım. Ki fazla gelecek gibi bir his var içimde. Bir tane de çit kapısı lazım bize. O bir tane çit kapısını yapalım. Şimdi çit kapısı tam simetrik. Buraya bakacak. Ondan sonra yerleştir bunları abi. Atın alanını mı daraltmış olduk? Bana mı öyle geldi? Hem atın alanını hem madenin alanını daraltmış olduk abi. Hem atın hem madenin alanını daraltmış olduk ama yapacak pek fazla bir şey yok doğrusu. Şu bak şu köşede var bir, iki, üç. Şu ortaya atalım. bir, iki, üç. Buraya atarım. Ondan sonra kapıya atarım abi. Bir tane diğer kapıya atarım. Gelir buradan başa atarım. Ondan sonra şuraya atarım. Güzel. Şimdi geldik. Ee, bal kabaklarını ekmeye abi. Bal kabakları neredeydi? Muhtemelen şu görev materyallerindeydi. Ya da değilse de buradadır. Bal kabağı tohumları ama bana bal kabağının kendisi lazım. Görev materyalleri kısmında mı? Aynen öyle. Görev materyalleri kısmında. Şu artık karpuzu da alıp halledebilirim ya. Bence. Karpuzu da alıp İlla bunu yere atıp mı şey yapacağız? Parçalayacağız. Neyse şimdi bu bal kabaklarından e, dördünü tohuma çevirelim abi. on altı tane tohumumuz oldu. Gelelim buraya. Bu tohumlar zaten bir kereliğe mahsus büyüyor. Ondan sonra tekrardan ekim biçim yapmana gerek kalmıyor. Hem e, bal kabaklarıyla yumurtamız falan da var. Bal kabağı turtası yapabiliriz abi. Güzel olur. Hemen ekinlerin içerisine gelelim. Atalım şunları. Bugün bir şey yapalım mı abi? Bugün iki tane demir golem yapalım mı? Abi bir saniye. on sekiz tane şey ayır. Aa lan ne, ne on sekiz tanesi lan? Abi demir golem kaç tane istiyordu? dört tane, dört kere dokuz otuz altı. Bir tane demir golem otuz altı tane demir istiyor abi. Bir tane demir golem otuz altı tane demir istiyor ya. Üstüme iyilik sağlık. Üstüme iyilik sağlık hakikaten ya.
İki tane demir golem yapacağız öyle mi? Ne yirmi sekizi be abi? Ops. İki tane demir golem bizi birazcık haşat etmez mi? Vallahi bana birazcık haşat olacağız gibime geliyor ya. Hayırlısı bakalım ya. İki tane demir golem bizi haşat eder abi. Belimizi büker vallahi. Şehrin içine yapacağım ama şu, e, kasaba için yaptığım şeyin içine yapacağım. Buralar olmaz yani. Buralarda serbest serbest dolaşıp sonradan suya düşüp aşağı inmesini istemiyorum. Sevgili golemciğimin. Şimdi öncelikle bir görev materyallerini alalım. Ben bunu gemi olarak varsayıyorum abi. Üstüne yelkenli melkenli dikmeyeceğim. Üstüne yelkenli diktiğim zaman çünkü, e, boka sarıyor. Ben bunu kendimden biliyorum. Şimdi gemi yap görevi kaçıncıydı abi? Yeni bir gemi yap. yedi numaralı görevdi. Buraya gelelim abi. Maden görevlerinden, mimari görevlerden yedi numaralı görevi de yerine getirdik sayalım. Aynı zamanda şunu bir yerine koyalım. Savaşçı görevlerini alalım abi. iki adet demir golem oluştur. altı numaralı görev. Şuradan ben savaşçı görevlerinden altı numaralı görevi de tamamladım sayıyorum abi. Şöyle üç nokta. Bu arada biz Nether görevlerini de tamamlayacaktık da. Şuraya bir görev no yazayım. Ondan sonra buraya da bir görev no yazayım. Nether görevlerini tamamlayacaktık da öldük abi. Ölmeseydik iyiydi yani. Ama öldük. Şöyle bir de boşluk bırakalım. Tamam abi. Tamam. Şuraya tamam diyelim. Ee, bir saniye son bir kez kontrol edeyim. Yazdım mı abi ben şuraya iki tane demir golem yapıldığı? Savaşçılık görevleri Altınoğlu görev iki tane demir golem oluştur. Tamam. Tamam. Şimdi gidelim kasabanın içerisinde iki tane demir golem oluşturup savaşçılık görevlerinden birini de yerine getirmiş olalım. Hmm. Hemen gidelim demir golemlerimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle. Abi şu <laughs> seyyar crafting table'ı burada unuttuğuma inanamıyorum ya şu an gerçekten. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Altta battığımda bir şey gördüm de böyle ona bir e, kafam gitti. Ufaktan bir böyle düşünme süresi oldu. Zaten fark etmişsinizdir. Beyin bir kendine gelmeye çalıştı böyle bir geldi gitti örselendi. E, bu arada burada elli tane bıraksak yeterli olur sanırım. Geri kalanlarını torça çevirmek istiyorum abi. Güzel. Şimdi seyyar crafting table'ımızı alalım tekrardan. Seyyar crafting table'ı birazcık erken kapatmışız abi. dört tane bundan. dört tane bundan. Gayet güzel. Şunları alalım. Buraya koyalım. Gidelim abi şehrin içine iki tane demir golem yapalım. Buralarda zaten yaratık spawn olmaz da olsun. Şehrin içine iki tane demir golem yapalım. Böyle miydi?
Bir tane daha mı atacaktık altına? Beş tane ise işimiz var. Hop. Bir demir golem oldu. Hocam hoş geldin. Merhabalar, merhabalar. Bir tane daha demir golem yapalım oraya. Sen de hoş geldin hocam. Merhabalar, selamlar, selamlar. Burası komple sizin aga. Tamam mı? Burası komple sizin. Kocaman arazi, kafanıza göre koşturun, gezin, tozun. Hocam kafanıza göre, kafanıza göre. Haydi bakayım ben gidiyorum. Görüşürüz. Siz zaten kapı açık olsa da kaçamazsınız. Hiç önemli değil o. O yüzden rahatım abi. Rahat rahat gezin, dolaşın, devriyenizi gezin. Oh mis. Oh mis. Ha şimdi ne yapacaktım abi? Şimdi geldik yine. Bu tavşanlar buradan zıplayabiliyor anladığım kadarıyla. E buradan zıplıyorsa buradan da zıplayıp dışarı çıkabilir sanırım. Emin değilim ama. Hocam senin ne işin var bu? Bak dışarıda senin ne işin var? İçeri girer misin? Teşekkür ederim. Bak ne kadar da güzel anlaşabiliyoruz. Oğlum bunlar birbirinin üzerinden falan zıplayıp buradan çıkabiliyorlar mı ya? İlk kez karşılaşıyorum böyle bir şeyle ha. Abi yumurtalarınızı toplayalım. Sizi bir tekrardan çiftleştirelim. Bu arada var ya yumurtaları seri seri almaya başladık abi. Bura yakında tutamayız biz burayı yani. Yakında biz burayı tutamayız. Ee, tavuklar hükmedebilir ortalığa. Bir saniye, tavuklar için yumurtaları nereye koyuyorduk? Yumurtaları buraya koyuyorduk. Çok güzel. Şimdi şu ekinler kısmından tohumları alalım. Tohumlarla gidip tavukları çiftleştirelim. Ondan sonra ekinleri toplayıp bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir şey yapmışız yani, ekin almışız. Arkadaşlar buraya alalım sizi. Buraya alalım. Böyle elimdekilerin tamamı bitene kadar e, çiftleşebilirsiniz abi. Ne-, neredeyse tamamı bitti sayılır zaten. Şu küçükleri de besleyelim abi. Hoppa bitti. Hadi bakayım benden bu kadar. Hocam kusura bakma sen dışarıda kaldın da yani seni almaya uğraşamayacağım. Hakikaten seni almaya uğraşamayacağım. Tekrardan özürlerimi iletiyorum sana. Buraya koyalım abi. Şimdi gidelim. E, patatesleri, havuçları bir toparlayalım şurada. Patatesleri biliyorsunuz. E, haşlanmış patatese çeviriyoruz ve büyük oranda açlık tutuyor bizi de. Yani büyük oranda acıkmamızı engelliyor. Az önce yumurtaları koymuş olmama rağmen elime geçen bir yığın yumurta da mevcut. Harika. Ha bu arada ben tavşanları bir... Ananı s-, sen buraya nasıl geldin abi? Abi ben de çok memnun oldum da nasıl geldin acaba buraya, öğrenebilir miyim? Buraya nasıl geldiniz acaba beyefendi, öğrenebilir miyim? Nasıl becerdiniz yani oradan, e, kaçmayı? Gerçekten sizi çok çok tebrik ediyorum yani, canı gönülden tebrik ediyorum. Hani hakikaten oradan kaçabilmek her baba yiğidin harcı değil ya. Nasıl becerdin abi? Ben sabaha geleceğim, sen ortalıkta olmayacaksın. Ondan sonra benim sinirlerim bozulacak. Sonra vay efendim Samet bir demir goleme sahip çıkamadı. Olur mu öyle şey ya? Dedikodu çıkar abi. Rica edeceğim orada bekle olduğun yerde. Hayır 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 buradan geçmiyorsun.
Olduğun yerde bekle. Çitten atlayamıyorsun zaten. Niye böyle şeyler yapıyorsun abi? Niye benim alanımı daha da kısıtlaştırıyorsun yani? Lan zaten götüm kadar alanda yaşıyorum. Yok aslında alan bayağı geniş. Alanda bir sıkıntı yok. Nasıl becerdim buraya gelmeyi ya? Seyyar crafting table'ım var zaten. Hemen bir kapı yapayım. Seyyar crafting table. Sonra dedikodu oluyor. Samet diyorlar bir demir goleme sahip çıkamadı diyorlar. Bu nasıl diyorlar? Koskoca adayı yönetecek diyorlar yani. Koskoca adayı hakikaten ben nasıl yöneteceğim abi sen böyle yaparsan ya? Bak senin yüzünden bir de aydınlatma masrafına girdik. Hiç aldırış ediyor mu? Bak hele. Hiç aldırış etmiyor ya herif. Abi adamın sülalesi rahat ya. Adamın sülalesi rahat ya. Senin yüzünden alanım daraldı. Buradan mı gireceğim köye artık? Köye çift önlem tamam. Bir tane şey var. Demir golem içeride var. Bir tane demir golem dışarıda var. Allah aşkına öteki kaçarken niye hiç sahip çıkma gereği duymadın ya? Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ne ara bu kadar umursamaz, ne ara bu kadar vurdum duymaz oldunuz ya? Muhtemelen şuradan sıçradı. Bak reis, muhtemelen şuradan sıçradı. Bu buradan geldi. Buradan buraya atladı. Oradan buraya geldi. Buradan buraya atladı. E buraya atlarsa kaçmış oluyor. Ben niye bu kadar beyinsizim ya? E bu herif buradan da kaçabilir abi. Ben şuradan <laughs> ileri gitmesini engelledim de. Bu buradan da kaçabilir yani. Hadi bakayım bak buraya kadar atlarsa buraya kadar elimizde tutalım diye şurayı şöyle kapatıyorum abi. Artık daha fazlasına da atlamasın, ebesinin nikahına atlasın yani. Öyle yaptınız değil mi kesin? Buradan aşağı atlamayın oğlum. Buradan suya atlamayın, ne yapıyorsanız yapın. Sizden ben başka bir şey istemiyorum ya. Bir şey değil, alanımız daraldı arkadaş. Neyse şimdi nerede abi benim yiyeceklerimin bulunduğu chest? Burada. Ben bu yiyecekleri şey yapsam mı abi? Gerçekten düşünüyorum ya. Ben bu yiyecekleri taşısam mı sizce? Taşımak çok uzun sürer ama ya. Belki kayıt dışında üşenmezsem taşırım. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde neler yapmış olduk efendim? Bu bölümde iki adet demir golemimizi yapmış olduk. Ee, bir görevi gerçekleştirdik. Aynı zamanda iki adet demir golemin yanı sıra geminin içine de taşınmış olduk. Ee, güzel oldu. Tavukları çiftleştirdik. Bal kabağı turtalarını ektik. Artık hani e, bal kabakları üretebileceğiz. Hatta bu bal kabaklarının üretimini hızlandırabilmek adına oraya birkaç tane kemik tozu da kullanabilirim. Tavşanların üretimini hızlandırmadık abi. Tavşanların çiftleşmesini hızlandırmadık. Bu arada ben büyük bir şey unuttum arkadaşlar. Bir saniye onu da halledeyim. Diğer çiftlikleri dolaşmadık abi. Sadece oradaki patatesleri falan aldık. Şuranın tamamını alalım abi, hasılatın.
Aslında geminin içine taşırsam geminin içi şey olabilir abi. Daha rahat olabilir ya. Geminin içi daha rahat olabilir sanki. Bu arada var ya, Minecraft'ta yiyeceklerin çürümesi olayı gelirse ilk benim işim bitti abi. İlk benim işim bitti. Kesinlikle ilk benim işim bitti yani. elli tane yemeğim var. E, direkt tükenir. Ya hiçbirini tüketemem zaten. Ben de bir huy var abi. Ben hiçbir zaman şey yapmıyorum. Hani üç tane yeterliyse üç tane yetinmiyorum. En az dokuz tane falan alıyorum böyle. Hani bunlar asıl şunlar yedek kafasında. O yüzden benimle oyun oynaması inanılmaz büyük sıkıntı abi. Hele ki benimle bir M M O R P G oyunu oynarsanız hepten sıçtınız. Görev ister beş tane. Misal bir görev veriyor abi. beş tane balık getir bana, sana şu kadar experience vereyim diyor. Görev istiyor beş tane balık, ben götürüyorum. on beş yirmi tane balık yani, siz düşünün. Bir de ben çok fazla şey yaparım ya. Böyle sindire sindire oynarım, biliyor musunuz mu? İşte etrafı ararım, hazine sandığı, zartı zurtu yok mu? Onları ararım falan filan böyle. O yüzden benimle oynaması bayağı bir sıkıntıdır. Son olarak şurayı da topladıktan sonra, e, bölümü sonlandıracağım arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu arada olgun, olgun olmamış falan ayırt etmeden çatır çutur topladım hepsini. Şimdi tekrardan ekimini yapalım. Bu arada direkt büyümeye başladılar abi. Direkt büyümeye başladılar. Topraklar verimli, güzel. Güzel. Gidelim yerleştirmelerini yapalım. Ondan sonra bölümü sonlandıralım abi. Zaten o kadar fazla tarlam var ki birini toplarken <laughs> diğeri olgunlaşmış olabiliyor yani. Böyle şeylerle karşılaşabiliyorum. Diğeri, birini toplarken diğeri, e, olgunlaşmış olabiliyor ve bu arada şu altmış dörtlü kavucu tavşanları çiftleştirmek için kullanmayayım da tavşanları çiftleştirelim abi ya. on yedi tane de fazla gelir de elli tane dursun, on beş tane ile gidelim tavşanları çiftleştirelim. Ya çünkü tavşanlardan da deri falan elde edeceğiz yani. Arkadaşlar merhaba. E, tam ortalayın abi, tam ortalayın. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Siz tam ortalamadığınız zaman dışarı çıkıyorsunuz bir şekilde. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde dışarı çıkıyorsunuz. Bol bol çiftleşin abi. Ben experience'ınızı alayım. Teşekkür ederim. Çekilir misiniz? Sağ olun. Hmm, bu arada. Bu arada. İnekleri falan çiftleştirsek mi acaba? İnekleri şu an çoğaltmaya ihtiyacım yok ya. İneklerim yeterince var zaten. Neyse arkadaşlar, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.